Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile'da kart tasarımlarını göstereceğim. Mesela Abdü kardeşimizin, sonra BlackSizeExe, yani benim video kapak yapan kişinin tasarımları. Mesela nasıl olacak arkadaşlar, size göstereyim. Mesela şuraya girelim. Evet, açılsın. Forvet bu, yani tek bunun için değil, bir sürü kart olabilir. Mesela şurada Ronaldo var. Bunu yapan arkadaşlar bu Ronaldo'yu buradan çıkarıyor. Onun yerine başka oyuncular getiriyor. Mesela şu an sallıyorum, Muslera gibi, Mesut Özil, Aboubakar gibi. Yani tek bu oyuncuları değil, istediği adamları getirebiliyorlar. Bu tarz şeylere bakacağız. Kart tasarımlarına bakacağız. Hadi siz kart tasarımlarını görün.